Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle takım lifimizin kare olanını yapacağız arkadaşlar. Bunu da şu şekilde tasarladım. Gördüğünüz gibi 6 tane çiçekten oluşuyor. Aslında ben farklı bir takım yapıyordum ama arkadaşların isteği üzerine takımın şekli değişti. Bakalım hayırlısı. Şimdi burada arkadaşlar her zaman yaptığımız gibi kare liflerde 21 tane fıstık yapacağız. Şu dip kısma 21, bir tane yana geliyor fıstık, 22. 23. fıstığı kapatmadan üçlü fıstık yapıp ilerleyeceğiz. Şimdi ilk önce fıstık yaparak başlayalım. Önce ipimizi tığımıza doluyoruz. Şöyle bir zincir çekiyoruz. 1 2 3 boşluğa 3 dolgu yaparak bir fıstık oluşturduk. Şöyle biraz sıkıştıralım. 3 sarıyoruz. Başına 3 dolayıp 1 2 3 topladık. Bir zincir çektik. 1 2 3 şöyle arkadaşlar. Şimdi 22 tane yapalım. 23.'yü kapatmadan tekrardan görüşelim. Evet arkadaşlar, 22 tane fıstık yaptım. 23.'yü kapatmadan üçlü fıstık yapmaya geçiyoruz. Bir yan tarafa bir fıstık, 1 2 3, 2 fıstık oldu. Diğer boşluğa sırasıyla arkadaşlar, yıldız tekniği biliyorsunuz, bu şekilde 3 üçlü fıstık yapıp üçünü birlikte topluyoruz. Topladık. Evet, bu şekilde arkadaşlar sıramızı tamamlıyoruz. Yani bir daha yapayım. 1 2 3, dip kısma 1 2 3, yan tarafa 1 2 3 topladık. Evet, bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Beyaz ipimizle sıramızı tamamlıyoruz. Sıra sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi bu sıra sonunu tekrar göstermek istiyorum. Tepesine bir fıstık, dip kısmına bir fıstık, Başlangıç noktamıza da bir fıstık yaparak sıramızı tamamlıyoruz. 1 2 3 topladık. Şurayı sıkıştıralım. Evet, şu şekilde sıramızı tamamladık. Şimdi dönüyoruz. Başlangıçta hep aynı işlem. Bir fıstık yapıp kapatıyoruz. 1 2 3. Bunu yaptıktan sonra üçlü fıstık yapıp yine ilerliyoruz. 1 2 3. Bundan sonra dikkat edeceğimiz renkler arkadaşlar. Renklerin sayılarına dikkat edeceğiz. Evet, bu şekilde üçlü fıstık, bir tane üçlü fıstık yaptık. Topladık. Evet, şöyle göstereyim. Şimdi burada 3 tane beyaz yapacağız. Üçlü fıstık, bir tane yeşil, 6 tane beyaz, 2, 4, 6, bir yeşil, 6 tane beyaz, bir yeşil, sonra 3 tane beyaz yapıp sıramızı tamamlıyoruz. 3 tane beyazla üçlü fıstık yaptık. Şimdi yeşil ipimizi alıyoruz. Buraya sabitledik. Arkadaşlar ip renklerini tığ söylemedim. Çünkü bir önceki videolarımda, daha önceki videolarımda takım yaptığımız için söylemiştim. Aynı renkler, aynı tığ, aynı ipler. Kafamız karışmasın. Evet, 1, 2, 3. Yeşil ipimizle bir tane üçlü fıstık yapıyoruz. Evet, 3 tane bakın yaptık. Üçünü topladık. Şöyle. Şimdi beyaz ipimizi alalım. Şimdi beyaz ipimizle 6 tane fıstık yapıyoruz. Sonra bir yeşil, 6 beyaz, bir yeşil, 3 beyaz yapıp sıramızı tamamlıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar 3 beyaz, 1 yeşil, 6 beyaz, 1 yeşil, 6 beyaz, 1 yeşil, 3 beyaz yaparak sıramızı tamamladık. Şimdi çevirelim. Yine başlangıçta aynı bir fıstık yapıp kapatıyoruz. 1 2 3 fıstık yaptık, kapattık. Bir zincir çektik. Üçlü fıstık yine yaparak 2 ilerliyoruz.
1 2 3 1 2 3. Şimdi bu sırada şöyle kapattık. Şöyle 3 tane beyaz, 1 2 3 tane beyaz üçlü fıstık yapacağız. Sonra 2 tane yeşil, 1 2 yeşil. Daha sonra 1 2 3 4 5 tane beyaz, 2 yeşil, 5 beyaz, 2 yeşil, 2 beyaz yapıp sıramızı tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, bu sıramızda bu şekilde tamamladık. 3 beyaz, 2 yeşil, 5 beyaz, 2 yeşil, 5 beyaz, 2 yeşil, 2 beyaz. Yeşil ipimizi de şurada bıraktık. Sıramızı tamamladık. Şimdi diğer sırada yine aynı şekilde arkadaşlar. Önce başlangıçta bir tane fıstık yapıp kapatıyoruz. İplerde sürekli bu işlemi yapıyoruz. Bir zincir çektim. Şu tepesine bir fıstık, dip kısmına bir fıstık, 2 3, yan tarafa bir fıstık, toplamda 3 fıstık. Dolayısıyla üçlü fıstık yaptık, topladık. Şimdi burada arkadaşlar diğer sırada yaptığımız gibi sayılar aynı. 3 beyaz, şuraya kadar 3 tane beyaz, birini yaptım, 2 tane daha yapacağız. 2 yeşil, daha sonra 5 tane beyaz, 2 yeşil, 5 beyaz, 2 yeşil, 2 beyaz yapıp bu sıramızda bu şekilde tamamlayacağız. Sıramızı tamamladık. 3 beyaz, 2 yeşil, 5 beyaz, 2 yeşil, 5 beyaz, 2 yeşil, 2 beyaz. İpimizi de şurada baktık. Diğer sıramıza geçiyoruz. Şimdi diğer sıramız şu birinci sıradaki gibi olacak. Yine başlangıçta bir tane fıstık yapıp kapatıyoruz. Sonra üçlü fıstıklar yaparak ilerliyoruz. 1 2 3 1 2 3.
1 2 3. Şimdi burada topladık. Evet, şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi başlangıçta 3 tane üçlü fıstık olacak. Şöyle şuraya kadar. Şurası yeşil bir tane. Daha sonra 6 tane beyaz, bir tane yeşil, 1 2 3 4 5 6 tane beyaz. Şurada bir yeşil, 3 tane beyaz. Yap. Şu başlangıçtaki sıranın aynısı arkadaşlar. O şekilde tamamlayacağız. Başlangıç sıramızdaki gibi tamamladık arkadaşlar. 3 beyaz, 1 yeşil, 6 beyaz, 1 yeşil, 6 beyaz, 1 yeşil, 3 beyaz şeklinde sıramızı tamamladık. Şimdi renk şeyimize geçeceğiz. Burada da arkadaşlar şöyle göstereyim. Başlangıçta 1 beyaz, 5 tane pembe yaptım. 2 beyaz, 5 pembe, 2 beyaz, 5 pembe. Sonunda da bir tane beyaz var. Tabii biz bu takımı lila yapacağız. Onun için şu şekilde yine başlangıçta bir tane beyaz fıstık yapıp kapatıyoruz. Kapattıktan sonra bir tane beyaz üçlü fıstık. 1 2 3 1 2 3. Yeşil iple işimiz bitti arkadaşlar. Onu keseceğiz. Aralardan yürütüyorum ben şu anda. Evet, şimdi burada pardon, zincir çekmeyelim. Renkli ipimizi başlayacağız burada. Lila ipimizi aldık. Şöyle tığımıza doladık. Buraya sabitliyoruz. Evet, şurada 5 tane lila yapacağız. Şöyle. Daha sonra 2 tane beyaz, 5 lila, 2 beyaz, 5 lila, 1 beyaz yapıp sıramızı tamamlayacağız. Şimdi burada yeşil ipimizi keselim arkadaşlar. Önce bir fıstık yapayım. 1 2 fıstık yapıp lila, yeşil ipimizi keselim. 2 3 3 tane yaptık. Topladık.
Şunları arkadaşlar aralardan geçirip gizleyelim şöyle. Evet, şöyle. Şu yeşil ipimizi de keselim arkadaşlar. Yeşil ipimizi şöyle düğümleyelim, çözülmesin. Evet, şimdi 5 tane, 4 tane lila yaptım. 4 tane daha yapacağız. 2 tane beyaz şeklinde ilerleyeceğiz. Sıramızı bu şekilde tamamlayacağız. Yani 5 lila, 2 beyaz, 5 lila, beyaz, 5 lila, en sonunda da bir beyaz yapıp sıramızı tamamlayalım. Bu sıramızı da bu şekilde tamamladık arkadaşlar. 1 beyaz, 5 lila, 2 beyaz, 5 lila, 2 beyaz, 5 lila. Sıra sonunda 5 lila yaptık. Bir beyaz kaldı. Bu ipi nasıl bırakacağımızı göstermek istiyorum. Daha önceki videolarımda vardı. Yine de burada da göstereyim arkadaşlar. Şöyle ipi alıp araya son üçlü fıstığı yapıp sıramızı tamamlıyoruz. 1 2 3, son noktaya 1 1 2 3, şöyle topladık. Sıramızı tamamladık. Bir zincir çektik, tekrar dönüyoruz. Şimdi burada yine bir tane beyaz üçlü fıstık yapacağız. Tabi başlangıçta bir tane fıstık yapıp kapatıyoruz. Tığımız takıldı arkadaşlar. Şu takılınca şöyle aradan çekebilirsiniz. Şöyle düzeltebilirsiniz. 1 2 3 topluyoruz. Bir zincir çektik. Şimdi bir tane beyaz üçlü fıstık yapacağız. 2 tane lila, bir sarı, 2 lila. Bu sırayı bu şekilde ilerleteceğiz. Tabi bu beyazlar yine beyaz. Yani şu 5 tane lilanın üzerine 2 lila, bir sarı, 2 lila şeklinde yapacağız. Diğerlerinin üzerine beyazla yapıp sıramızı tamamlayacağız. Şimdi sarıya gelince ben tekrar şuraya kadar yapayım. Sarıda tekrar görüşelim. Evet, bir beyaz, 2 lila üçlü fıstık yaptık. Şimdi sarı ipimizi alıyoruz. Yine sabitliyoruz bu noktaya. Şöyle bu kullanmadığımız ipleri araya alalım. Sonra bir tane sarıyla üçlü fıstık yapıyoruz.
3 1 2 3 topladık. Sonra lila ipimizi alalım. Şöyle iki tane lila, 2 3, üçlü fıstık yapıyoruz. 1 2 3 1 2 3. Şu arada çıkanları şöyle aradan geçirerek gizleyelim arkadaşlar. Evet, şu şekilde. Bir tane daha lila ile üçlü fıstık yapalım. Çiçeğimiz şu şekilde arkadaşlar. Şimdi çiçeğimizi şu iki çiçek de aynı şekilde iki lila, bir sarı, iki lila şeklinde yapalım. Daha sonraki sırada da bu 5 taneyi, şu 5 üçlü fıstık yapmıştık çiçeğimiz için. 5'ini de lila olarak yapalım. Beyazların üzeri tabi beyaz. Şurası 5 tane lila. Çiçeğimizin büyük bir kısmını böylece tamamlamış olalım. Şimdi ben bu sırayı bu şekilde tamamlayacağım. Dönüşte de üzerine 5 lila yapacağım. Şu çiçeklerin üzeri. Sarının üzeri de lila olacak. 5 lila olarak tamamlayayım. Sonra tekrar görüşelim. Evet, bu sırayı da tamamladım arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi bir beyaz, 5 lila, 2 beyaz, 5 lila, 2 beyaz, 5 lila. Son sıra sonunda da bir beyaz üçlü fıstık yaparak sıramızı tamamladık. Şimdi sarı ipimizi de şurada kestik arkadaşlar. Çiçeğimizin büyük bölümü tamamlanmış oldu. Çiçeğimizin son sırasında şöyle göstereyim. Şimdi bu başlangıçta iki tane beyaz, tabi bir tane fıstık yapıp kapatıyoruz. Daha sonra üçlü fıstık olarak iki tane yapacağız. 3 tane lila, şu aradaki 4 tane beyaz, 3 tane lila, 4 tane beyaz, 3 tane lila yapıp sıra sonunda da 2 beyaz yapıp sıramızı tamamlayacağız. Bu ilk çiçek sırası tamamlanmış olacak böylece. Yani ortaya 3 tane lila yapacağız. Diğerleri de beyaz olarak yapıp çiçeğimizi tamamlayacağız.
Şurayı tekrar göstermek istiyorum arkadaşlar. Şurada bir tane fıstık yapıp kapattım. 2 tane beyazla üçlü fıstık yaptım. Şimdi lila ipimizi aldım. 2, 3. Burada 3 tane lila üçlü fıstık yapıp çiçeğimizi tamamlıyoruz. 1, 2, 3. Evet, bir tane yaptım. 2 tane daha yapacağız. Böylece çiçeğimiz tamamlanmış olacak. Bu sırayı da bu şekilde tamamladık. 2 beyaz, 3 lila, 4 beyaz, 3 lila, 4 beyaz, 3 lila, 2 beyaz şeklinde sıramızı tamamladık. Böylece çiçeğimiz tamamlanmış oldu. Bu çiçekleri daha önce takım lifimizi yaparken diğerlerinde de aynı şekilde yapmıştık. Şimdi burada arkadaşlar yine aynı şekilde bir fıstık yapıp kapatıyoruz. Sonra üçlü fıstık yaparak ilerleyeceğiz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi burada lila ipimizi keselim. Şuradan sabitleyelim. Evet, böyle. Şimdi bu sırayı beyaz yapıyoruz. Üçlü fıstık arkadaşlar şuraya. Tekrar dönüşte yine beyaz yapıyoruz. Buraya tekrar geleceğiz. Daha sonraki sırada şu çiçeğin ilk dallarını yaparak başlıyoruz. Aynı işlemi tekrarlıyoruz arkadaşlar. Şurada tamamlamış olandan göstereyim. Bakın şu arada bir tane sıra beyaz. Daha sonra yine çiçeğimizi başlıyoruz. Aynı işlemleri burada da tekrar ediyoruz. Şimdi ben bunu tamamlayayım. Kenar oyasını yaparken tekrardan görüşelim. Evet arkadaşlar, diğer çiçeklerimizi de tamamladık. Şimdi şurada bir sıra beyaz yapmıştık. Daha sonra çiçeğimizi kurduk. İki sıra beyaz yaptık. Sonra tekrar çiçeklerimizi yaptık. Sonra bir sıra beyazla yaptık. Lifimizi tamamlamış olduk. Şimdi sıramızı tamamladıktan sonra tekrar dönüyoruz. Kenar oyası yapacağız. Başına doladık. Şu bir boş bırakıp diğerine geçiyoruz. Bakın bu birinci boşluk değil, ikinci boşluğa batıyorum. 5 tane ikili fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şu boşluğa sık iğne ile batıyorum. Şöyle. Başına doladım. 1, aynı şekilde 2. 5 tane fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, bu şekilde 5 tane yaptıktan sonra diğer boşluğa sık iğne ile batıyorum. Şöyle. 4 etrafı dolaşalım. Şuraya geldiğimizde tekrardan görüşelim. Evet arkadaşlar, şu şekilde 4 kenarı da tamamladık. Başlangıç noktasına geldim. Şimdi burada tam başlangıç noktamız burasıydı. Buradan sık iğne ile batıp ipimizi kesiyoruz buradan. Şöyle kapattım. Buradan yine aralar geçirelim. Evet. Şimdi buradan renkli ipimizi başlayalım. Bu kenarını daha önce yapmıştık. Takım olduğu için diğerlerinde de aynısını yapmıştık. Şimdi ipimize dolayıp sağlıyoruz noktaya. İki zincir çekip şu ara boşluklara sırasıyla batıyoruz. Şöyle zincir çekip batıyoruz. Eğer eliniz çok sıkıysa zincirleri ona göre ayarlayın. Çekse çekin, sıkıysa çok çekin. Evet, şöyle iki zincir çek, boşluğa bat. İki zincir çek, boşluğa bat. Bu şekilde tüm hepsinin etrafını bu şekilde yapalım. Daha sonra bitiminde görüşelim.
Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldik. 4 etrafı lila olarak zincir battıktan sonra son noktamıza geldik. Şöyle son nokta yapalım. Dediğim gibi zincir sayısını sizin durumuna göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. 2 zincir çektik, başlangıç noktasına batıyoruz. Şu evet, sık iğne battık. Daha sonra şuradan ilmek kaydıyla bir zincir çektik. Evet, ipimizi kestik. Böylece lifimizi tamamlamış olduk. Ben şunları temizleyeyim arkadaşlar şu aralardan. Sizin vaktinizi almayayım fazla. Evet, şu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel oldu bence. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama güzel oldu. Bu da pembe olan. Evet, şu şekilde. Böyle takımımızı bir ayıralım. Kare olan bu arkadaşlar. Şu parçalı olanımız. İki takım oluşturduk. Şöyle. Şöyle göstereyim. Evet. Şu kese olan arkadaşlar şöyle pembe kese. Şu da uzun lifimiz arkadaşlar şöyle. Şu da pembe. Evet. Bu şekilde 4 parçadan oluşan iki tane takım lifimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Diğer videomda daha önce başladığım büyük çiçeklerden oluşan lifimizin takımını tamamlayacağız. O videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.